Nagihan benden dolayı galiba dün kızmış. Demiş yani adama bir söz hakkı vermediniz. Konuşamadım.
Evet.
İyi kadın gerçekten. Çünkü biz kızlarla o muhabbete giremeyiz yani. En azından o içinden gelmiş de söylemiş.
Senin potaya girdiğin anı bir düşün Serenay'cığım. Bir de potaya girmiş bir Doğuş'u düşün. Adam ağzını açıp da bir kelime etmedi. Konseyde Acun Bey söz hakkı verdiğinde bile teşekkür ederim dedi. Bir cümleyle kapattı. O adamın konuşması gereken yer bence bizim ortamımızdı.
Ondan sonra gitti, sakinleşti. Dedim ki bak ne oldu sana? Neydi senin derdin? Niye böyle bir anda yükseldin? Hayatım Doğuş'a söz vermedin dedi. Peki bunu niye sessizce söylemedin bize? Vermediysek? Ablalık edip, ablalık edip sessizce neden demedin? Kızlar, Doğuş abiniz konuşsun bir. Orada. on sekiz yaşındaki çocuk gibi havalara uçtun. Bu da Nagi işte. Kabul edeceğiz. Böyle idare edeceğiz birbirimizi.
Ee, aslında toplantının temel amacı sendin.
Evet.
Hani önce özet geçelim işte tencere görevi, ateş görevi, odun görevi vesaire her neyse. Esas konuya gelelim. Bugün Doğuş potaya girdi. Neden girdi, nasıl girdi? Bu konuda düşün, duygu ve düşünceleri varsa Doğuş'u bir dinleyelim. Söz gelmedi.
Yani normalde bekliyordum. Ama son iletişim ödülü, yani imkansızı başardım. Yani çünkü orada e, bayrağı kalabilirdi ve bayrakta da alamayabilirdik. E, iletişim ödülü kazandıktan sonra hani dedim bu hafta beni es geçerler çünkü iletişim çok kıymetli bir ödül biliyorsun. Açıkçası sırtımdan vurulmuşa döndüm. Dün akşamdan beri doğru dürüst uyuyamıyorum o yüzden. Ee, olmadı yani. Yine de kardeşlerim ne diyeyim, diyecek bir şey yok yani.
Herkes kendi duygu ve düşüncelerinde boğuldu. Küçük de olsa o konular. Esas tabloyu görmeden biraz bencilce davranışlar oldu bence. O bakımdan tabii
İnsan
uslubu, kendi aralarındaki diyalog şekilleri kendilerini bağlar. Fakat e, Nagihan'ın isyan etmesindeki ana konuda haklıydı.
Ben açıkçası Can'ın ismini yazdım. Çünkü Can'ın bir an önce kendini toparlanması gerekiyor veya toparlanması gerekiyor. Yani olur da düelloya çıkarsa toparlaması lazım.
Artık nerede olduğunu gerçek manada kavrayamazsa toparlanması lazım. Ee, buna, buna ihtiyacı var. Takım arkadaşımız olduğundan dolayı da bizim de ihtiyacımız var. Çünkü kafası git gel. İyi bir çocuk olabilir. Bu başka bir şey. Fakat burası Survivor'sa e, tam odaklanmamız gerekiyor. O yüzden e, Can'ın ismini yazdım. Doğuş'un isminin e, en azından e, dünkü konseyde yazılmasının doğru ol- olmadığını düşünüyorum ama herkesin kendi bakış açısı, kendi kararı, kendi değerlendirmesi.
Konseyde Doğuş abi çıktı ama altıya beş miydi?
yediye beş.
yediye beş.
yediye beş Can çıkıyordu.
Can çıkıyordu
Yani ben çok şaşırdım biliyor musun?
Ben dedim ki Son oyda bu arada dedim ki acaba altı altı olup iki aday mı çıkacak?
Ben, bir de sana dedim. Oo.
Sonra yapmazlar herhalde öyle bir şey.
Yapabilirlerdi. Geçen üç aday çıkarıyorlardı az kalsın.
Ya Doğuş abinin çıkması bu arada normal. Ben anlıyorum.
Orada geliyor şöyle.
Ama Can'ın o kadar yazılması
Orada da kurur.
Normal değil
Bence de normal değil.
geldi. Çünkü vallahi bak Can'dan daha kötü performanslı olan insanlar var orada.
Var, var bu arada.
Var.
Ada yaşantısını tabii ki bilemem ama.
Yani sırf yanlış seçim yaptı orada çocuk erken diye. Orada yanda gidip bağırdı diye.
herkes yapabiliyor.
Ama söylediklerine göre de Can'la da bir problemleri de yok.
İşte anlattıklarına göre.
Anlattıklarına göre. İşte anlattıklarına göre.
Adada, adada ne yaşanıyor bilemezsin işte.
Bence Can'ın potansiyeli karşı takımı o kadar rahatsız ediyor ki süregelen düzenlerinin bozulma ihtimallerine karşı henüz problem ortada yokken onu elimine etmeye çalışıyorlar. Can kadar saygılı, temiz, işte aile terbiyesi görmüş, merhametli bir insanın en azından dışarıdan böyle gözüküyor. Bu kadar kolay eleştiriliyor olması, üzerine gidiliyor olması normal değil.
Kaza bela Engin Can'ın karşısından o yaşlı dediklerinden biri bir yenerse var ya ne dalga geçerler biliyor musun?
Murat Arkın bence onu seçecek bilerek.
Bana öyle geliyor.
Bence de.
Direkt çıkacak.
Bence bugünkü dokunulmazlık oyunu dünkünden daha önemli. Çünkü eğer bizden birisi çıkarsa ki inşallah çıkmaz, hem e, onlara bir umut olur hem de yarınki ödül oyununu böyle kazanacaklarına dair bir umut daha yakmış oluruz onlara. O yüzden tabii ki biliyorum dün herkes çok asıldı ama bugünün bir tık daha önemli olduğunu düşünerek buradan ayrılmamızı öneriyorum.
Tabii canım.
Bugün kazanmak benim için en azından daha önemli.
Oğlum bir de bugün kazandığımız zaman üç kişi girecek ama.
Evet, yarına, yarına bitik, öbür güne bitik girecekler.
Aynen öyle.
Ama kesinlikle bence senin dediğin gibi Murat abi çıkacak, Engincan diyecek.
Takımımda bana karşı destek var mı? Açıkçası ben olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu da umurumda da değil. Yani takım bana kimse destek vermiyor. Destek vermesini zaten düşünmüyorum. He, isterdim tabii ki de. Benim arkamda olmasını isterdim. Çünkü ben dün orada bir kişiye tartışırken onların üç dört kişi üstüme zıpladı. Ki hepsinin aklına gelebilecek bir karakterde bir adamım. Ben geldim de zaten. Bizden kimse yoktu.
Bana göre terbiyesizlik açıkçası. Ben kendimden yaşça bu kadar büyük bir insana böyle hareketler, sevinçler bana yakışmaz. Benim annem babam gerçekten Murat Alp'in dediği gibi izlediğinde orada elli yaşında, elli beş yaşında birisini yendiğimde bu tarz hareketler yaptığımda ya düşünürler biz böyle mi yetiştirdik diye.
Her ne kadar takım arkadaşlarımı sevmeye çalışıyor olsam da yaptıklarını çok saygısızca buluyorum. Burada yarışma uğruna genel değerlerimizden vazgeçmememiz gerekiyor.
Bir sevinç yapmasam, böyle Matador böyle bir dursa, yense, köşesine çekilsin. Gerçekten Survivor'da huzur evi mi oluşsun yani, bu mu? Zaten benden başka konuşan yok. Yani karşı takımla sanki böyle birleşmişler gibi. Yani böyle canımlı cicimli falan. Yani rakipsin sen ya. Bir bunu bir hissettir, bir o savaşı, bir o atmosferi yaşat yani.
Ya kardeşim madem elli yaşına geldiğin zaman sizi göreceğim diyorsun. elli yaşında da buraya gelmeyeceksin o zaman. Burası Survivor birader.